Bugün Brawl Stars enderliği değişmesi gereken karakterlere bakacağız. Bu tamamen benim fikrim. Siz de yorumlara fikrinizi yazabilirsiniz ve doğru bulmadığınızı yorumlara yazın. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kulübümüze yirmi K ve üstü herkes gelebilir, kodu ve adı belli, merak etmeyin. Düşük kupalı arkadaşlarımızı bu kulüp dolduğunda ikinci kulübümüze alacağım. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar kesinlikle ilk değiştireceğim karakter Colt'un enderliği olurdu. Çünkü çok fazla hasar vuruyor ve bu özelliği sayesinde tüm açık haritadalarda mükemmel gidiyor. Herkesi öldürme kapasitesine sahip mükemmel combo yapılabilen bir karakter, tabii ki biraz yetenek istiyor. Yetenekliyseniz güçlü bir karakter, hiper şarjıyla birlikte Colt'un enderliğini iki kat arttırırdım. Ender'den destansıya çekerdim. Arkadaşlar şu an bu videoda bazı hatalar var. Eğer o hatayı bulan kişiyi sabitleyeceğim. Hadi bakalım. İkinci enderliğini değiştireceğim karakter kesinlikle Grom. Bana sorarsanız enderliğini hiç hak etmiyor. Tamam, ilk geldiğinde güçlüydü. Ancak şimdi çok bir iş yapmıyor. Destansı biraz abartı olduğu için bir kat düşürüyorum. Süper ender grubuna koyuyorum. Üçüncü değiştireceğim karakter kesinlikle Albay Ruffs. İlk geldiğinden beri bu karaktere hiç kanım ısınmadı. Ne tank bir karakter ne de yüksek hasar mutasyonu geldiği zaman gerçekten güçlüydü. Ancak mutasyon kaldırıldıktan sonra yine aynı kaderine düştü. Oyunun en az oynanan karakterlerinden bir karakter gizemli olması bana çok abartı geldi. Ben Ruffs'ı üç kademe düşürüyorum ve Ender grubuna koyuyorum. Kesinlikle değiştireceğim diğer bir karakter olan El Primo gerçekten birçoğumuzun ilk yirmi beş rankı. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında gerçekten güçlü bir karakterdi o zamandan. Bu zamana ender bir karakter, bence ender değil, süper ender bir karakter olması daha iyi olurdu şimdi de. O kadar güçlü olmasa da bence oynayamasını bilene iyi bir karakter. Bir kademe arttırıyorum ve süper ender grubuna koyuyorum. Ama iki bin on dokuz yıllarında çok karakter olmadığı için kesinlikle destansıya koyardım. Hatta üstünü bile hak ediyor. Hemen diğer karaktere geçelim. Bu karakteri kesinlikle enderliğini değiştirirdim ve o karakterimiz Frank. Evet, son zamanlarda bu karaktere çok fazla buff geldi. Gerçekten bayağı bir güçlü oldu. Üstüne üstlük hiper şarj da geldi. Tüm yıldız güçleri ve aksesuarları çok kullanışlı. Gerçekten bu karakter gizemli bir hak ediyor. Ama eğer Frank'e bir şey yapılmasaydı. Emin olun, destansıyı çok hak etmiyorsun. Oyunun en güçsüz karakterlerinden birisi ama yıllar sonra bu düzeldi.
Olmuştu.
Buff gelmeseydi Süper Ender'e koyardım buff geldiği için. Yani şu anki haliyle gizemliye koyardım. Diğer bir değiştireceğim enderlik kesinlikle Clancy, yeni geldiğinden dolayı mı bilmiyorum ama çok güçlü bir karakter. üç v üç modun kralı oldu. Bu karakter geldiğinde herkes kolayca otuz beş rank yaptı. Çünkü gerçekten yüksek hasar vuruyor. Son level'e geldiğinde yenilmez oluyor. Eğer karşınızda Clancy yoksa yenmeniz çok kolay. Tek hesaplaşma modunda iyi gitmiyor.
Kolay.
Çünkü level atlamak zor, bir kere öldüğünüzde gidiyorsunuz. Soygun kasasını bir vuruşta yarıya indiriyor. O yüzden efsaneviyi hak ediyor. Bir katman arttırıyorum. Arkadaşlar bu seriyi sevdiyseniz daha çekerim. Sizin istemenize bağlı. Bu arada like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Beni çok sevindirirsiniz. Yorum yaparsanız kalp atarım. Şimdi bu videoda son değiştireceğim enderliğe gelelim.
Son değiştireceğim karakter kesinlikle Shelly, çok efsane bir karakter aksesuarı ve yıldız gücüyle ve hiper şarjıyla çok güçlü bir karakter oluyor. Neredeyse herkes bu karakteri otuz rank yapabilir hesaplaşmada. Özellikle çok iyi giden bir karakter. Bu karakterin ilk savaşçı olması beni şaşırttı. İlk savaşçı için gayet güçlü bir karakter. İlk savaşçı yerine beş katman artıyorum ve efsanevi katmanına koyuyorum. İlk savaşçı artık Shelly olmadığına göre ilk savaşçıyı ona yakın bir karakter seçmem lazım. Seçeceğim karakter Poco olurdu. İlk savaşçı için gayet uygun. Hiper şarj da geldi. Zaten çok güçlü bir karakter. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Devamı gelsin mi yorumlara yazın. Bu değişiklikleri beğendiniz mi? Tüm fikirlerinizi yoruma yazın bu arada. Videodaki hatayı bulanı sabitleyeceğim. Görüşmek üzere.